Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı, karizmatik, çok sevdiğimiz Alp Navruz'dan özel ve muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun yeni dizisinden muhteşem, karizmatik fotoğrafları, en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.